Evet, bu da 5 yıldızlı sorumuz. 8 üzeri x 5 bölü 4 demiş. 3 üzeri 2 eksi y bölü y 7 demiş. Aşağıdaki ifadeyi elde etmemizi istiyor. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsanız birincide 2 üzeri 3x çarpı 2 üzeri 2 eşittir 5. Yani 2 üzeri 3x artı 2 eşittir 5 yapıyor. Dikkat edin. Burada her iki tarafı 1 bölü 3 üzeri x artı 2 ile çarparsanız 2 eşittir 5 üzeri 1 bölü 3x artı 2 yapar. Bu 1. Dikkat edin. 25 üzeri demiş. 25 üzeri bu 5 üzeri 2 bölü 3x artı 2 demektir. 5 üzeri 1 bölü 3x artı 2 2 ise burası 2'nin karesinden 4 yapar. Yani buradaki kısım 4 olmalıymış. Diğeri 3 üzeri 2 eksi y bölü y eşittir 7 üzeri 1. Her iki tarafı y ile genişletirsem bakın y'ler gider. 3 üzeri 2 eksi y eşittir 7 üzeri y yaptı. Parçaladım. 3 üzeri 2 çarpı 3 üzeri eksi y eşittir 7 üzeri y. Her iki tarafı 3 üzeri eksi y'ye bölüyorsunuz. Bunlar birbirini götürüyor. O zaman 3 üzeri 2 eşittir 7 üzeri y çarpı 3 üzeri y yaptı. Yani 9 eşittir 21 üzeri y yaptı. 21 üzeri y'yi de 9 bulduk. İkisinin toplamını sormuş. Toplarsanız 13 yapar. O zaman cevabımız E şıkkı olmalıymış. Bir sonraki soruda görüşmek üzere.